Benim bir rüyam var. Şimdi önce rüyayı anlatacağım. Sonra da bu rüyayı gördüğüm günü ve ruh halimi anlatarak rüya tabiri yapacağız. Oha, Iron Man olmuşum falan. <laughs> What? <laughs> Merhabalar. Bu bölümde size rüyalarımdan bahsedeceğim. Bazı rüyalar aşırı gerçekçi ve çok güzel. Bazı rüyalarsa aşırı gerçekçi ve çok kötü olabiliyor. Böyle şeyler yaşatabiliyor insana. Gerçeklik algımızı bize sorgulatan, uyandığımızda aslında belki de bir kelebeğin rüyasındayım şu an dedirten ilginç aktiviteler. Bazıları rüyasında konuşuyor mesela, bir şeyler söylüyor ama asla uyandığında ne gördüğünü hatırlamıyor. Uyku bir de inanılmaz bir trans haliymiş gibi ya bir yandan. Uykuda yapılan şeyler, işte görülen şeylere de anlam yüklemek istiyor insan yani. Öte yandan mesanenden gelen sinyallere rağmen bedenini uyandıramayan beyin artık ne yapsın? Rüyanda tuvalete götürüyor seni falan. Bir de mesela benim reg dönemlerinde erotik rüya görme gibi bir şeyim var. <laughs> İple çekiyorum o geceleri. Bedenim döllenmeyen yumurta yüzünden bana şey diyor galiba, bak böyle dölleyeceksin yumurtalarını, bu kaçıncı ziyan ettiğin diye mi gösteriyor artık, neyse yani öyle bir şey yapıyor. Bazıları bayağı iyi çıkıyor bu arada. <laughs> Rüyalar bildiğim kadarıyla hala çözülememiş bir fonksiyonu beynimizin. Birçok teori var ama ben bunların hepsine rüya tabirleri diyeceğim şimdilik. Freud abimizin de yaptığı aslında en temelinde bir rüya tabiriydi diyebilir miyiz? Benim bir rüyam var. Şimdi anlatacağım. Freud deyince ilk onu anlatayım. Çünkü gerçekten al derslerinde okut Freud abi yani öyle bir şey. Şimdi önce rüyayı anlatacağım. Sonra da bu rüyayı gördüğüm günü ve ruh halimi anlatarak rüya tabiri yapacağız. Şimdi ben boş bir odadayım. Odanın içinde sadece bir yer yatağı var. Onun dışında hiçbir şey yok. Ve odanın karşılıklı iki duvarında da kapı var. Yani yatağın sağında ve solundaki duvarlarda kapı var gibi düşünün. İki kapılı bir oda. Ben cüceyim bu arada. Cüce bir erkek bedenindeyim. Ve karşımda acayip bir esmer güzeli var. Böyle çok seksi bir kıyafet giymiş. Burnundan böyle kulağına doğru zincir bir hızması var. Hızma mı deniyordu onlara, öyle bir şey. Neyse böyle beline kadar dalgalı siyah saçları var. Şıkır şıkır böyle ama aşırı güzel bir kız. Ve önümde bana dans ediyor. Yani bayağı da seksi bir dans yani. Belli ki biz bu odaya o iş için gelmişiz. Bir müddet sonra ben kıza şey diyorum. Çok güzelsin, çok seksisin. Kesinlikle seninle alakalı bir durum yok. Ama benimki büyümüyor maalesef. Çok özür dilerim falan diyorum. Kız da üf, neyse falan deyip böyle sıkkın bir şekilde eşyalarını alıp çıkıyor odanın bir kapısından. Ben de kalkıp çıkmaya hazırlanıyorum. O sırada diğer kapıdan bayağı iyi vücutlu bir genç adam giriyor. Onların sırasıymış artık burası, öyle bir şeymiş yani. Ben çıkarken şey diyorum, millete de denk gelen vücuda bak, bize gelene bak falan diyerek çıkıyorum. Binadan çıkmadan e, böyle vestiyer gibi bir yere uğruyorum. Hani paltoların koyulduğu bir alan olur ya bazı mekanlarda. Cebimden çıkarıp fişimi veriyorum ve şey diyorum, kendi bedenimi alabilir miyim?
What? <laughs> Nasıl? Çok şaşırdınız mı? Aşırı dandik ama bayağı ödül alan kısa film gibi bir rüya. Şimdi bu rüyayı görmek için yatmadan önceki akşam bir arkadaşımız bize gelmişti. Gökhan'la o FIFA oynuyorlar bir yandan. Bir yandan ben de yanlarında laptopta bir program indirip cracklemeye falan çalışıyorum. Bu sırada bir şey yaptım. Bir virüs neyin indirdim. Böyle ay bilgisayara bir şeyler oldu falan ya diye böyle gösterdim onlara. Baktık ettik işte çözemedik önce. Sonra bu işlerden daha çok anlayan bir arkadaşımızı aradık falan. Onun söylediklerini yaptık ama olmadı derken bir yandan ben diyorum ki işte şöyle aslında şunu yapacağız falan diyorum. Çünkü hani onlar bir yandan oyun oynuyor. Tam ilgilenmiyorlar da. İşte bir dakika şuna basmamız lazım falan diyorum. O sırada Gökhan'la Ekürisi benimle sen ne anlarsın kadın haline, işte virüsü de sen bulaştırdın zaten falan diye dalga geçtiler. Geyik yapıyorlar bu arada. Ofansif mizah. Ama bu tarz şeyleri gerçekten yaşadığımız için e, beyin belki de onun espri olduğunu anlayamadı, böyle attı hafızaya. Sonra neyse işte çözdük biz bilgisayarı ama yani benim dediğimi dinletemedim ben ilk dediğimde. Benim dediğimi yapmadılar yani. Sesimi duyuramadım bir müddet. Onu bir kenara koydu yani benim beyin. Sonra da gece bu rüyayı gördüm ve yorumum şu. Kadın bedenimle iktidar sağlayamamam, yani kadın bedenim cüce ve şeyini gerektiği zaman kullanıma hazır hale getiremeyen, iktidar sahibi olamayan bir erkek bireyim. Odaya giren diğer yapılı adama bakıp millete gelen bedene bak, bizim şansımıza bak demem falan. Hani resmen ve fiilen erk olmayı kıskanmış, hani sesini duyuramamış çünkü pipisi yok gibi bir yorum yaptım buradan. <laughs> Velhasıl Freud abi bu rüyamı duysa neler anlatırdı varın siz düşünün. Bir başka rüyama geçelim şimdi. Bir başka rüyamda bayağı şimdi aksiyon, aşk, ihtiras ne ararsanız var bu rüyada. Bu rüyayı gördüğüm dönem Detroit Become Human diye bir oyun var. Belki duymuşsunuzdur. Onu oynuyordum ve oradaki Connor karakterine düşmüştüm ben o dönem. O suratının robot ifadesizliği, bozuk para atışı bir elinden bir eline falan bayağı böyle o dönem crush'ım olmuştu. Kendisine model aldıkları e, oyuncu da Twitch'te falan yayın yapıyor bu arada. Ama insan hali robot hali kadar çekici değil. Bir de evli zaten. Rüyamda beynim bunu da araya sokuşturacak bu arada. <laughs> Şimdi rüyamda bir aksiyon mevcut. Bir şeylerden kaçıyor bu Connor. Ben de onun peşindeyim ama onu kovalayanlardan korumak için. Ama onu bu bilmiyor. Beni de peşindekilerden sanıyor. Böyle yıkık dökük bir binaya giriyoruz kovalamacı sırasında. Ben arkasından bağırıyorum dediğimi anlatmak için falan ama yok yani olmuyor o hengamede. Neyse en son böyle yarı inşaat boş bir katta ben yetişemeden Connor'ı vuruyorlar. Ben hemen ortama dalıp kötü adamları dağıtıyorum böyle iki şekil şukul hareketle falan. Connor'a koşuyorum. Böyle kollarımı alıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, ölmeyeceksin falan diyorum. Sonra Connor böyle halsizce yanağıma dokunuyor. Böyle üzgünüm seni dinlemedim falan diyor. Çok... <laughs> <laughs> Ondan sonra, sonra öpüşüyoruz. <laughs> Go girl. Sonra Connor diyor ki ama ben evliyim. Bu arada ben de evliyim ama rüyamda durumum ne bilmiyorum yani, orada ben de desem komik olurmuş <laughs> aslında ama neyse biliyorum diyorum. Hani o şeyden sonra çok manidar bir şekilde hani böyle biliyorum falan, hani böyle mağrurum, anladın mı? Duygusal bir sarılmaca falan. O sırada Connor'ın gerçek hayattaki karısı geliyor. Ben Connor'ın yaşaması için gerekli ilk müdahaleyi yapmışım herhalde. Neyse işte öpeyim de geçsin mi artık, ne gerekli müdahaleyse artık. Kadın gelmiş çok soğuk bir şekilde teşekkür ederim diyor. Ben de ne demek bir şey değil falan diyorum. Ben de aşırı soğuğum. Ama ikimiz de farkındayız yani, böyle Kore dizilerindeki aynı kıza aşık ve sadece kızın iyiliğini isteyen iki adam vardır ya. İşte bu kadınla ben onlarız. Ve böyle yanından geçip gidiyorum kadının. Ama ben yanından geçerken şöyle bir kare düşünün. Böyle anime introlarında olur ya. Benim yüzüm sağ tarafa doğru yavaşça ilerlerken onunki sol tarafa doğru ağır çekimde, böyle madalyonun iki yüzüymüşüz gibisine. Böyle sinematik karelerin <laughs> olduğu bir rüya. Bu rüya çok komikti. Bayağı güzel de bir rüyaydı bence. Şimdi üçüncü rüyama geliyorum. Bu rüya ölümle ilgili bir rüya. Hepimiz birilerinin öldüğü bir rüya görmüşüz işte. Annemiz ölüyordur, babamız ölüyordur falan rüyamızda, hani uzun yaşarlar falan diye yorumlanır falan ya. Öyle kötü kötü şeyler görüyoruz bazen rüyamızda. Ama kendinin öldüğünü gören var mı merak ediyorum. Bu tarz rüyalarınızı duymak isterim mesela. Hatta her türlü size ilginç gelen rüyayı yazabilirsiniz. Bu podcast'in YouTube'da da çizimli yaptığım versiyonu var. Açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. O bölümün altında yorumlara yazın mesela. Benim bu rüyamda ben ölüyordum. Yani ölmüyorum da aslında vurulup ölmeyi bekliyorum. Şöyle bir savaş meydanı gibi bir yerdeyim. Hava karanlık ama böyle halı saha gibi aydınlatılmış e, bir alan var. Demirler, teller, etrafta ölmüş insanlar falan var böyle. Biraz ileride de sıcak bir çatışma sürüyor yani, seslerini duyuyorum. Ben de sanırım tanıdığım birini arıyorum. Ama kimi aradım bilmiyorum. İleriden patlamaları, helikopterleri falan görüyorum böyle. Sonra bu, bu sırada bir anda bir şey, bir mermi, bir şarapnel neyse artık o, gelip tam göğsümün ortasına fıçık diye böyle batıyor. Çat diye giriyor göğsüme. Ve ilk düşündüğüm şey böyle sikko bir şekilde mi öleceğim oluyor. Yani hani en azından cephede savaşıyor olsaydım ya da bir şey ne bileyim böyle alakasız bambaşka birine bir yere atılmış bir şeyden seken bir şey gelip bana giriyor ve finito yani, hani ölürken bile özne olamamışım gibi bir hissim oluyor. Neyse diyorum, hemen ilk tepki olarak elimi vurulduğum yere götürüp tutuyorum böyle. Sonra da daha fazla böyle yürümenin bir anlamı yok. Hani şurada bir yere uzanayım da düşmeden rahat rahat öleyim diye yere yatıyorum. Sırt üstü yatınca da gökyüzünde böyle dolunay varmış o gün ve önünde böyle kara bulutlar olur ya, hani arkasından rim light veriyor bulutlara falan, böyle bayağı güzel bir tablo gibi. E, neyse bari diyorum, son gördüğüm şey güzel bir manzara. Bir yandan bekliyorum böyle ama bir acı falan gibi bir şey yok. Öyle bir his yok yani. Ama öleceğim kesin. Onu biliyorum. Göğsümü tutuyorum hala. Bir yandan şeyi düşünüyorum. Acaba nasıl bir his? Şimdi yavaş yavaş kan kaybından öleceğim. Tam öldüğümde ne olacak? Acaba bir şey hissedecek miyim? Bir yandan hani böyle e, acaba işte hata mı ettik inanmamakla, şüpheye düşmekle, bakalım melekler gelecek mi? Aslında şimdiden gelmiş olmaları lazım değil mi? Bu ne biçim iş <laughs> falan diye düşünüyorum. Ama bu düşünceler bayağı uzuyor. Yani beklemekten sıkılıyorum bir yerden sonra. Ve ölmüyor muyum lan ben acaba diye bir şüphe düşüyor. Ve bu şüpheyle bir anda galiba ölmeyeceğim diye inanmaya başlıyorum. Ve içimi bir anda acayip bir yaşama isteği kaplıyor ve kalkıyorum anında. Bir elim hala vurulduğum yeri tutuyorum ama yardım bulabilir miyim diye tellerin oradan yavaş yavaş seslere doğru gidiyorum. Çatışma varsa hani sıhhiye de vardır o bölgede diye herhalde. Sonra bir şekilde öğrenci evimizin apartmanındaki merdivenlerde buluyorum kendimi ve o çatışma, savaş bitmiş ee, ama böyle acayip bir sepya tonu var havada. Ev arkadaşım önümde, sen nasıl kurtuldun diyorum. Ben hiç orada değildim ki aslında gibi bir şey diyor. Beni neden aramadın diyorum. Cevap vermiyor. Gülüp geçiştiriyor bir yandan falan. Anlamadım. Böyle eve girince de bir anda aklıma yaram geliyor. Yani ben vuruldum lan diyorum. Elim hala göğsümde çünkü. İlk o zaman elimi kaldırıp vurulduğum yere bakıyorum. Oha, Iron Man olmuşum falan. <laughs> Yok. Böyle üçgen şeklinde büyük bir yara izim var. Ama kapanmış orası yani. O delinmiş gibi bir şey girmiş, bir parça girmişti yani oraya. Orası kapanmış, böyle dikiş izi olur ya, öyle bir iz oluşmuş. Sonra uyanıyordum herhalde. Böyle ilginç bir deneyimdi bu. Bu rüyada en çok beni etkileyen ulan ölmüyorum galiba dediğim an var ya, oradaki o yeniden gelen yaşama isteğimdi. Yani elimle tutabileceğim kadar somut bir duyguydu resmen bu. Çok ilginçti, onu hatırlıyorum yani. Böyle daha anlatırım aslında ama top üçümde bu üçü üç rüya vardı diyebilirim galiba. Rüyalar bayağı ilginç gerçekten. Bir ara başucumdaki rüya defterine hemen not alıyordum ne gördüysem. O anda çok ilginç gibi geliyor ama sonradan asla o anki hissettiğiniz gibi hissetmiyorsunuz <laughs> çoğu rüyayla ilgili. Hala defterim, kalemim duruyor böyle. Her toz aldığımda kaldırıp altını silip yerine koyuyorum ama en son sanırım iki sene önce falan yazdım o deftere. Ama defteri tutuyorum yani komodinin üstünde. Bir dönem lucid dream denilen şeye çok özenmiştim. Denemiştim ama asla beceremedim. Göreceğim rüyadan da olmuştum o yüzden yani sanki. Çünkü ne zaman bilinçlenmeye çalışsam uyandım. Varsa lucid dream tecrübeniz, bunu da yazın mesela. Çok merak ediyorum. Ya bazıları bana sallıyormuş gibi geliyor, bilmiyorum ama <laughs> ben beceremediğim için bok atmam peki. Ya bu podcast mecralarının yorum kısmı olmaması da üzücü yani. O yüzden sizi başka yere yönlendirmek zorunda kalıyorum. Neyse. Teşekkürler dinlediğiniz için. İyi uykular.